Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, inanılmaz kolay ve çok çabuk ilerleyen güzel bir model. Ben çok beğendim, beğenerek hazırladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım arkadaşlarım. Zincir sayımız on altı ve katları, en sonda da üç ya da dört tane zincir fazla çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. on altı tane zincir bir model için yeterli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on altı. İki tane model için otuz iki zincir çektik. En sonda da bir, iki, üç, dört tane zincir fazla çekiyoruz. Hemen birinci değil ikinci zincirimin üzerine sık iğne çalışıyoruz. Modelin ilk kurulum sırası sık iğne arkadaşlar. Bir sıra sık iğne çalışıyoruz. İkinci sıramızda da tekrar modelimizi uygulayacağız inşallah. Eğer zincir sayısını saymayı unuttuysanız arkadaşlar sık iğneleri saymak zorundayız. Çünkü modelin kurulumunda sayı bizim için çok gerekli. Özellikle bu modelde on altı ve katları olarak zincir sayınızı ona göre çekerseniz daha garanti olur arkadaşlar. Bir sıra sık iğne çalışıyoruz. Çok kolay bir model, çok çabuk ilerleyen güzel bir model. Bu modelden özellikle bahar ayları için bluzlar çalışabiliriz. Genç kızlar için crop çalışabiliriz. Bu model bunlara müsait arkadaşlar. Elbette tercih sizin, dilediğiniz her alanda bu modeli kullanabilirsiniz. Etol şal da çok güzel olur diye düşünüyorum. Bakın burada en son zincirime de bir tane sık iğne çalıştım ve bu şekilde on altı, on altı, otuz iki tane iki model için gerekli. üç tane de zincir fazla çektiğimiz için üç tane de sık iğne fazla olacak. Yani otuz beş tane toplam arkadaşlar. otuz beş sık iğne üzerine başlıyorum. Sizler dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Bir tane zincir, hemen ilk sık iğnemin üzerine bir sık iğne, hemen yanına ikinci sık iğne, hemen yanına üçüncü sık iğne. Üç tane sık iğne, bir tane zincir, tığımı bir kez sarıyorum. Bir tane sık iğne atladım. İkinci sık iğneme bir, ikili trabzan, bir zincir, tığımı iki kez sardım. Bir tane zincir sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğneme bir, iki ve üç. Üçlü trabzan, bir zincir, tığımı iki kez sardım. Bir tane sık iğne atladım. İkinci sık iğneme bir, iki, üç ve dört. Dörtlü trabzan, bir zincir, tekrar tığımı iki kez sardım. Bir tane sık iğne atlıyorum. bir, iki, üç, dört. Dörtlü trabzan. İki tane dörtlü trabzan çalıştık. Şimdi bir tane zincir, tığımı iki kez sardım. Bir sık iğne atladım. Bu kez bir, iki, üçlü trabzan, bir zincir, bir sık iğne atlıyorum ve buraya da ikili trabzan, bir tane zincir, bir sık iğne atlıyorum. Diğer sık iğneme bir sık iğne, hemen yanına ikinci, hemen yanına üçüncü. Başta olduğu gibi ortalarda da üç tane sık iğne ara mesafesi yapıyoruz. Bir tane zincir, tığımı bir kez sardım. Bir tane sık iğne atlıyorum. Bir, ikili trabzan, bir zincir, tığımı iki kez sardım. Aralarda birer sık iğne atlıyoruz. Bir zincir, tığımı iki kez sardım. Alt sıradan bir sık iğne atladık. Bir, iki, üç ve dört. Dörtlü trabzan, tekrar tığımı iki kez sardım. bir, iki, üç ve dört. Dörtlü trabzan, bir zincir, tığımı iki kez sardım. Bir sık iğne alt sıradan atladım. Üçlü trabzan, bir zincir, bir sık iğne atlıyorum. İkili trabzan, bir tane zincir, alt sıradan bir tane sık iğne atlıyorum. Bir sık iğne, ikinci sık iğne, en sondaki sık iğnemin üzerine de üçüncü sık iğne. Bakın bu şekilde modelimizin başlangıcı ve bitişi üçer sık iğne ile tamamlanmış oldu. Modelin ikinci sıramız bu şekilde. Şimdi üçüncü sırasında ne yapıyoruz? İlk sırada yaptığımız gibi sadece sık iğne çalışıyoruz. Bakın bir sık iğne, ikinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. Buradaki bir zincir boşluğuma bir sık iğne, trabzanın üzerine bir sık iğne, zincir boşlukları aralarına da birer sık iğne. Yani bir zincirimizin boşluğuna ve trabzan tepe noktalarına birer tane sık iğne çalışıyoruz. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Zincir boşluğuna bir sık iğne, trabzanın tepe noktasına bir sık iğne, zincir boşluğuma bir sık iğne. Bakın bu şekilde bir tane modelimiz oluştu arkadaşlar. Buradaki üç tane sık iğnemi de aynı şekilde örüyorum. Tekrar bir zincir boşluğuma trabzan tepe noktalarına olmak üzere birer tane sık iğne çalışıyoruz ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Sık iğneden sonra arkadaşlarım tekrar modelimizi tekrar ediyoruz. Sadece modelin yerlerini değiştiriyoruz arkadaşlar. Buraya da bir sık iğne, üç tane sık iğnemi de tamamladım ve modelin üçüncü sırasını tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde. Şimdi modelin dördüncü sırasında ne yapıyoruz? Aslında aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi yerlerini değiştireceğiz. Bir zincir çekmiştim. iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı iki kez sardım. Bir tane atlıyorum. İkinci sık iğneme bir, pardon, bir, iki, üç, dört. Dörtlü trabzan. Bu kenar zincirimi de dörtlü trabzan olarak çalışmış oldum. Tığımı bir, iki kez sardım. Bir tane sık iğne atlıyorum. bir, iki, üç. Üçlü trabzan. Bir tane zincir. Bir sık iğne atlıyorum. Bir tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde yarım model oluşturduk. Bir tane zincir. Bir sık iğne atlıyorum. Bakın bu şekilde. Bir tane sık iğne atlıyorum. bir, iki, üç. Pardon, burada bir yanlışlık oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Orada bir tane sık iğne fazla geldi. Tığımı iki kez sardım. Bir burayı boşta bırakıyorum. Bir tane sık iğne atlıyorum. Hemen ikinci sık iğneme bir, iki, üç, dörtlü trabzan. Bir zincir, tığımı iki kez sardım. Bir sık iğne atladım. Üçlü trabzan. Bir zincir, bir sık iğne atladım. İkili trabzan. Evet, bu şekilde yaptığımızda sayılar tam gelecek. Bir tane zincir, bir tane atlıyorum. Bir sık iğne.
iki sık iğne ve üçüncü sık iğne. Bir zincir, bir tane sık iğne atladım, ikili trabzan. Bir zincir, tığımı iki kez sardım. Bir, iki, üçlü trabzan, bir zincir, tığımı iki kez sardım, bir sık iğne atladım. Bir, iki, üç, dörtlü trabzan, bir tane sık iğne atlıyorum. Bir, iki, üç, dörtlü trabzan, bir zincir, bir tane tığımı iki kez sardım, bir tane atladım. Bir, iki, üç, üçlü trabzan, bir zincir, bir tane atlıyorum, diğerine ikili trabzan, bir zincir, bir tane sık iğne atlıyorum. Bir, iki, üç, üç tane sık iğne, bir zincir, bir tane atlıyorum, ikili trabzan, bir zincir, tığımı iki kez sardım. Bir, iki, üçlü trabzan, tığımı iki kez sardım, bir tane sık iğne alt sıradan atlıyorum, dörtlü trabzan, tekrar bir tane atlıyorum, en sondaki sık iğneme de bir, iki, üç, dörtlü trabzan. Bakın yerlerini değiştirdik. Alt sırada iki model vardı. Şimdi bir tane tam model, iki tane yarım model arkadaşlar. Şimdi tekrar birinci ve üçüncü sırada yaptığımız gibi sadece sık iğne. Trabzanın tepe noktasına, zincir boşluğuna, trabzanın tepe noktasına, zincir boşluklarımıza bu şekilde birer tane sık iğne çalışıyoruz. Zincir boşluğuma bir sık iğne. Bu arala mesafelerdeki üç tane sık iğneyi de aynı şekilde örüyoruz. Bir sık iğne, trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. İki tane modelimiz oluştuktan sonra tekrar birinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi, yani modeli tekrar edeceğiz arkadaşlar. Takip etme, yeni başlayan arkadaşlarım için takip etmeniz gereken birinci model, ikinci model, daha sonra alt sırayı takip ederek aynı şekilde devam ediyorsunuz. Yani dört sırada bir aynı modeli çalışıyorsunuz arkadaşlar. Zincir boşluğuna bir sık iğne, bu kenardaki zincirimin en üst noktasına da bir sık iğne. Bakın bu şekilde Modelimiz tamamlandı. Şimdi bir üst sıraya geçmek için aynı işlemi tekrar edeceğiz. Şimdi burada ne yapıyorum? Bir zincir, bir sık iğne, hemen yanına ikinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. Bakın şurada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. Bir zincir, bir tane atladım, ikili sık iğne. Bir zincir, bir tane atladım alt sıradan bir, iki, üçlü trabzan, bir tane atladım, bir, iki, üç, dörtlü trabzan, tekrar bir tane atladım, bir, iki, üç, dört, bir tane daha dörtlü trabzan, bir zincir, bir tane atladım, bir, iki, üçlü trabzan, bir zincir, bir tane atladım, ikili trabzan. Bakın altta olduğu gibi aynı işlemi tekrar ettik. Bir tane zincir, bir tane atlıyorum. bir, iki, üç tane sık iğne. Bir zincir, bir tane atlıyorum. Bir trabzan. Tekrar üçlü trabzan, bir tane dörtlü trabzan, bir tane daha dörtlü trabzan, bir tane üçlü trabzan ve bir tane ikili trabzan. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir zincir, bir tane atlıyorum. Bir, iki ve üç. Üç tane sık iğne. Sizler Sizler de gördüğünüz gibi arkadaşlarım, modelimiz çok kolay ve çok çabuk ilerleyen çok güzel bir model. Her dört sırada bir tekrar ediyoruz. Yani her dört sırada bir alt sırayı takip ederek devam edebilir yeni başlayan arkadaşlarım. Modelimiz bu şekilde çok şık ve çok kolay. Ben size burada bakın büyütülmüş halini de şu şekilde göstermek istiyorum. Hatta şöyle yapalım. Bakın altı güzel böyle oval duruyor. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.